Efendim mevzu ne bu hafta? Başakşehir Şahintepe Mahallesi'nde ama haftanın mekanı, haftanın gönlünü, haftanın gönlüsü, kalbi, yüreği gerçekten Gönül İzi Derneği'nin başkanı sevgili Merve
Günay.
Günay. Nasılsın, iyi misin?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Ne güzel şeyler yapıyorsun.
Sizlerin vesilesiyle.
Biraz seninle böyle gevezelik yapalım. Öncelikle derneğin amacı ne? Neler yapıyorsun? Kaç yıldır kuruldun?
Biz 1,5 yıl önce ikinci yılımızı dolduruyoruz. Kurulduk. Kurulurken de çocuklara Çocuk Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak kuruluşumuzu açtık. Gönül İzi adını da şu sebeple verdik. Biz yardımlarımızı yaparken gönül kırıklığı olmadan ve gerçekten gönüllerde iz bırakarak yardımlaşma çatısı altında değil de hediyeleşme çatısı altına döktük. Evet, bizler burada ihtiyacı olan kardeşlerimize destek sağlıyoruz ama biz bunları yaparken hediyeleşme icabında yapıyoruz. Mağazasından, evinden çıkıyor, mağazasına geliyor, alışverişini yapıyor. Aynı şekilde market usulümüz de bu şekilde oluyor. Diğer hediyeleşme usullerimiz de bu şekilde oluyor. Çünkü çocuk mertebesi çok farklı bir şey ve biz çocuk mertebesini en iyi şekilde yetiştirmek zorundayız. Ben açıkçası bu nesli gördüm ama 10 yıl sonraki, 20 yıl sonraki neslimin de çok iyi yetiştirilmesini istiyorum. Elimden geldiğince çocuk yetiştirmeye çalışıyorum. Elimden gelmeyenleri de inşallah gençlerimiz, gönüllü ekibimiz devam ettirecekler.
Aslında Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu burada olacaktı ama Urfa'daymış kendisi. Buradan fazla çok teşekkür ederim. Başakşehir Belediye Başkanımıza buradan neler söylemek istersin?
Çok teşekkür ederiz. Biz gençlerin ve çocukların daima faaliyetlerine destek sağlayan, faaliyet gösteren kendi çapında bir belediye. Ona da çok teşekkür ederiz. Onu da çok onur olduk.
Peki sana inanmayanlara bir baba var. Babayı şöyle <laughs> alalım. Buyurun efendim. Şöyle babacığım şöyle buyurun. Kızına inanmayanlara duydun mu, duyuyorsundur mutlaka. İşte bunu yapamaz, işte bunu başaramaz. Babanın telefonu çalıyor. <laughs> Evet, dur. Tamam. Evet, neler söylemek istersin?
Evet. Şimdi güven veya güvensizlik meselesi dedik. Az önce yine dile getirmiştim. Şöyle ben diyeyim. Eğer bir baba emek gücüyle çalışıp da bir çocuğuna çocukları sokaklarda sevindiriyorum diyorsa bu benim en mutlu, mutlu günümdü ve geçmişimizde bugün için.
Bugün ne diyorsun? Mesela bugün senin için nasıl bir gün?
Bugün için genç bir kızımız hep yardımseverlerin kızıdır. Sadece benim kızlarım değil, sizin de kızlarınızdır.
Tabii.
Onun için bir yerde mutlaka birbirimize güvenmemiz lazım. Hele hele gençlerimize güvenmek onları daha büyük yerlere, büyük zirvelere taşır. Ben buna inanıyorum ve sonuna kadar baba olarak ben güveniyorsam Herkes güvenmeli bence.
Peki, teşekkür ederim. Şimdi burada sizi şöyle alalım. Burada Vesile, bu işi olan Vesile Hanım yanıma gelsin. Vesile Hanım şöyle gel benim yanıma canım kızım. Bunları da böyle sonuçta bir emek var orada. Evet. Tabii ki bu veriyoruz o tarafa. Vilma Alice, tamam mı? Çok teşekkür ediyoruz. İbrahim Yılmaz'a, o da gerçekten yardımı seven bir kardeşimiz. Beni geç. Tuncay Akın'a, Arafat Bingöl'e, Levent Çekiç müthişsin. Bir telefon ettim, koşarak geldi. Çok teşekkür ediyorum bu pazar günü. Ahmet Çalboğa'ya, Şahin Dal'a, Filiz Purçak Balık, bu da benim kız kardeşimdir. Ramazan Cevizoğlu'na, Yaşar Aydınlıoğlu oyuncu, eğer müsait olsaydı gelecekten ki yakına gel. İlyas Çağlayan'a, olmazsa olmazımız, Aytun Çoban'a, Özcan Kılıç'a, Mustafa Aksünger'e, Fatma Erkan İçeren'e, Seyit Serhat Mamaç'a, Bahadır Yıldız'a, Seyhan Gence, Fazlı Erkut aynı zamanda Başakşehir Belediyesi Basın Müdürü'ne, Gürkan Arıkbağ oyuncumuza ve Yasin Kartoğlu'na teşekkür ediyoruz. Bu işe vesile oldun isim gibi. Neler söylemek istersin?
Neler söylemek isterim? Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Her an 7/24 telefonun başucunda olan bir Kadir abim var benim. Konu ne olursa olsun telefon açılır ve halledilmesi gereken konu acilen halledilir. Buradan çok teşekkür ediyorum.
Benim bir sloganım var ama neydi?
Neydi?
Herkes konuşur, Kadir Balık yapar.
Yapar. Heyecandan unutuyorum. Şu an adımı bile sorsanız, Vesile demezseniz ben unutacağım o derece. Ben şuna inanıyorum. Yani gerçekten dünyanın yarısını kadınlar oluşturur, diğer yarısını kadınlar yetiştirir. Bir hem cinsim olarak çıkmış olduğu bu yolda ışık olduğu herkese, gençlerimize ve çocuklarımıza kendi adıma öncelikle bir kadın ve anne olarak çok teşekkür ediyorum kendisine.
Peki başkanı alayım.
Ve herkese çok teşekkür ediyorum.
Başkanım buyur.
Çok sağ olun.
Ben şimdi bir başka bir derneğin başkanı geliyor şimdi. Türkiye'nin genel. Buyurun hanımefendi, siz de gelin. Semih abi. Evet. Neler söylemek ister Sayın Başkan?
Şimdi Kadir abi, biz seninle birlikte bu görüntülere çok alışkınız öncelikle. <laughs> O yüzden
Kamera olunca başka bir şekilde oluyor bu yani. Evet.
kardeşimizin de burada heyecanını hatırlıyorum ve yıllar öncesi biz de aynı
Sen de gönül elçileri 81 ilde var.
Evet, aynı heyecanla yaklaşık 15 yıl önce başladık. 15 yıldır da bir mücadele yönetim kurulumuzda ve diğer gönüllü arkadaşımızla toplam Türkiye'de 5025 kişiyle bu mücadeleyi devam ettiriyoruz. Tabii ki bunlar güzel şeyler ama vesile olanlar çok daha önemli bizler için.
Ama vesile oldu işte bizim vesile ismi vesile.
Çünkü evet, Vesile Hanım vesile oldu. Merve sahayı ayarladı. Sizler de, sizlerin sayesinde de bu gol bir şekilde atıldı ve
Ama abi, offside'de kalmadan güzel bir şey olduk yani.
bir galibiyet var. Bu galibiyet hepimizin, bu sevinç hepimizin.
Tabii tabii. Allah'a şükür.
Şimdi ilk girerken burada birkaç saat önce ayakkabılarının yırtık olduğunu gördüğüm çocuklar, montlarının yırtık olduğunu, hatta hiç montu olmayan çocuklar gördüm. Ve buradan çıkarken hepsi tam takım giyinmiş ve düzgün bir şekilde evlerine büyük bir mutluluk ve sevinçle gidiyordu. Bunun heyecanı, bunun güzelliği, Bunun insana katmış oldukları hiçbir şekilde hiçbir dünyevi şeye değişilmez. Bu maneviyat dediğimiz olay çok kuvvetlendi şu anda burada. Şahintepe belki de şu anda hiç görmediği bir yardım programını Merve kardeşimiz sayesinde ve sizlerin sayesinde gerçekleştiriyor. Allah yolunu bahtını açık etsin. Allah sizler gibilerini de sayılarını arttırsın. Biz biliyoruz ki Kadir Balık bu piyasada bir marka.
Estağfurullah.
Bu markayı bizler de mümkün mertebe insaniyet namına kullanmaya çalışıyoruz.
Ağlatma beni ya. Allah'ım bırak bu işleri ya.
Biz
Tamam kes hadi. Başkanım. <laughs> Ağlatacak beni bu adam ya.
birlikte çok ağladık Kadir abiyle. SM hastası çocuklarımızın paralarını toplarken sadece toplamayla değil bunların yerine ulaştırılırken ve o hastalarımızın da sağlıklı bir şekilde geri döndüğünü görünce çok ağladık birlikte.
Tokatlayacağım bunu.
Canlı yayınlarda artık günlerce uykusuz kalıp uyuyakaldığımız günleri bile hatırlıyoruz canlı yayında. Ama biz biliyoruz ki bir işin sonunda mutluluk var. Yine söylediğim gibi biz medeniyet kodlarımızın gereği olan insanlığı sonuna kadar yapmaya devam edeceğiz.
Peki. Başkanım siz?
Başkanım benim Merve ile geçmişim çok eski. Merve'nin Elif Küçük.
İsminiz neydi? Evet buyurun.
Evet. Ben Fahri böyle yardımcısı gibi düşünelim.
Maşallah.
Ben Merve ile bir Kızılay Kan Çadırı'nda tanıştım. Ondan sonra Merve ile İstoş gibi süreçlerde yağmurun altında poşet taşıdım.
Kızlar değil de Ercan Tan benim çok iyi dostumdur. Allah'a şükürler olsun. Kan lazım oldum direkt ona yazıyorum.
Evet.
Hemen hallediyor.
<laughs>
Başkanıma sevgiler gönderiyorum.
Evet. Merve'ye ben başından beri inandım. Çünkü öyle bir duygusu vardı Merve'nin. Birazcık geçmişini anlattı. İnternet üzerinden çocuklara yardımlaşmak istediğini, bu tür konuları bahsetti. Sonra bir araya geldik, oturduk. Merve'ye ben inanmıştım gerçekten. Ve çok şey öğrendim ben Merve'den. Bu yaşına rağmen çok güzel işler yaptığını. Dediğim gibi beraber böyle yağmurun <laughs> altında ben hep oraya takılıyorum. Çünkü Merve ve Gönül İzi dediğiniz zaman hemen o ilk tanışma anlarımız, ilk o çektiğimiz eziyetler, bir bereket vardı kesinlikle.
Bir bereket varmış yağmurlu günde. Evet.
Nisa da var burada, kız kardeşi beraber poşetleri ikimiz ortaklaşa taşıyarak arabaları uzağa park edip, yani bayağı güzel anılarımızmış. Yani değil mi Merve?
Ama o Nisa o kadar huzurlu uyuyor ki.
<laughs> Çok çok güzel.
Ben mesela böyle bir şeyde play'e dokunduğum o kadar huzurlu uyuyorum ki.
Evet.
Mesela Levent pazar günü dinlenmesi lazım.
Evet.
Hayır dedi Kadir'cim geleceğim. Allah razı olsun. Doğru bir şey herkes koşar yani onu diyorum yani.
Evet. Biz Merve ile bu aşamalardan geldik. Son zamanlarda tabii çok beraber olamadık ama gönlümüz hep birdi, hep beraberdik. Gönüllerimizde izler bıraktık biz Merve ile. Ve ben çok gururluyum. Yani şu aşamaya gelmesi, çünkü ben baştan biliyorum Merve'nin nasıl eziyetler çektiğini ve şu aşamayı görünce hakikaten duygulanıyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Yani.
Sevinç'im.
Ben Merve kardeşimize ve buradaki genç arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Biz de Türkiye genelinde bir yardım kuruluşuyuz. Ancak bölgesel olarak Merve kardeşimin gayretlerini en başından beri gördüğümüz için ve beni en çok mutlu eden kısım da ekibinin tamamını genelde genç arkadaşlarımızdan oluşması.
Kardeşi, amcasının kızı, teyzesinin oğlu filan.
16 yaşlarında, 18 yaşlarında, evet böyle başladı. Kardeşleriyle başladı.
Onlar inanırken daha heyecan olmuyor mu başkan?
Sonra inanan kardeşlerimiz, evet, sayıları arttıkça aileden önce destek aileden geldi. Sonra mahalledeki kardeşlerimizden geldi.
Aynen.
Elif Başkanım gibi başkanlarımızın da desteğiyle biz de arka planda elimizden gelince bir şeyler yapmaya çalıştık ama Niyet hayır, akıbet hayır, akıbet ortada.
Peki, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Siz neler söylemek istersiniz? Bu konuyla alakalı siz de yönetim kurulu üyesisiniz galiba.
Vallahi
Buradasınız.
Evet, doğrudur.
Neler söylemek istersiniz?
Elimizden gelecek kadar yardımcı oluyoruz Merve Hanım'a. Her konuda.
Merve Hanım'a destek oluyor musunuz?
Evet, her konuda.
Peki, teşekkür ederim. Siz?
Merhaba, ben de yazar Uğur Çelik. Ben de bu kurumsallaşma sürecinde Merve'ye destek vermeye çalışan kişilerden biriyim. Buraya da girişim yardım yapan arkadaşlara canlı olarak gördüğümü onlara anlatabilmek, gösterebilmek adına da ben de buraya geldim.
Peki, teşekkür ederim. Çocuklar kolay gelsin. Anneciğim nasılsın?
Sağ olun, Allah razı olsun, sizlere sorun.
Merve'yi mahalleden mi tanıyorsun?
Evet, mahalleden tanıyorum.
Neler söylemek istersin bütün çocuklar adına?
Allah ondan razı olsun. Rabbim başımızdan eksik etmesin diyelim, ne diyelim.
Valla sizden de çok özür diliyorum.
Estağfurullah.
Yayını da verebilirim. İzin var değil mi?
Tabii ki.
Peki biz şöyle söyleyeyim Levent abi, az geri git. Ben şöyle söyleyeyim. Şöyle çocuklara gel. Çocuklar bir alkışlayın bakayım Merve ablanızı. Şöyle bir. Gel Levent abi. Efendim az önce bir anneyle konuştum. Çocukları gösterdik ama bir şov amaçlı değil. Belki o dakikada, o saniyede o televizyonu seyreden insanlara bir nokta atışı olur. Yani der ki şuraya yardım edeyim, şu çocuğu sevindireyim, şu çocuk benimle uyusun der. Onun için bakın bakalım başka haftalarda nereye gidiyoruz efendim. Buyurun.